Ta şu tepenin öbür tarafta yuvaların orada vurduk. Oradan iki kilometre buraya kadar geldi Çiko. Burada bayılmış. Uyuşturucunun etkisiyle. Şimdi buradan alıp üç kilometre yukarı götüreceğim. Burası artık Türközü. Bu tarafları Türközü. İmrahor diye geçiyor. Çok sevindim. Çok yoruldum, terledim ama değdi. Ahmet abi de orada. Gel abim. Yardımlaşarak çıkaralım yukarı. Gel. Gel bakalım. Çok büyük bir alan burası. Ama çok sevindim Çiko'nun kısırlaşmaya gittiğine. Hadi bakalım. Uyanmadan götüreyim ben bunu şimdi.